Bir tane TOGG çıkarmış. Kim alabilir burada abi? Hiç kimse alamaz. TOGG. Araba kim alabilir?
Araba demedim be.
Kim alabilir abi?
Ekonomik durumunu diyorum ben.
Yok diyor ben TOGG çıkarmışım araba. Kim alabilir abi burada? Sekmeni 3000 trilyondan başlıyor. Ben ne alıyorum? 5500. Alabilir misin?
Aldım bile.
Alamazsın abi.
Aldım.
Geldi mi?
Aldım.
Gel. Ne?
Çalışıyorum ben. Niye alamıyorum?
Nasıl çalışıyorsun? Nasıl çalışıyorsun?
Niye alamıyorum? Bayağı çalışıyorum. Oto tamircisiyim ben kardeşim.
Bursa'da diyor şey var, fabrikası var.
Bunu dillenmene gerek yok.
Ne? Nerede fabrikası var abi?
Çıkmayan bir arabanın sen
He? He? Şey ne almışım abi, almışım.
Ben alırım abi.
Evin önünde mi?
Ben verdim.
He?
Parasını da ödedim.
Ödedin.
Tamam mı?
Var mı elinde makbuzu?
Nasıl?
Var mı elinde makbuzu?
Bekleyeceğim. Yerli mal abi.
Var, yok, yok abi.
O kadar.
O zaman almadın.
Nasıl?
O zaman almadın.
Ben parasını yatırdım. Dekontunu gösteririm sana.
Almadın abi.
Allah Allah.
Yazdırmış. Ne zaman gelecek?
Yazdırdım tamam. Geldiği zaman alacağım. Niye beklemeyeyim?
Ben almışım, almışım ya.
Niye onun bunun arabasını kullan yani? Niye onun arabasını? Niye 3 trilyon? Ay nerede 3 trilyon ya?
Şu an çıkan sekmeni 3 trilyon.
Ya bırak bu ayakta.
Belki de gelmeyebilir.
Sen ben oto tamirciyim kardeşim. Benden iyi bilemezsin ya.
Oto tamircisi 1 trilyona araba alıyorsun.
Evet benden iyi bilemezsin. Evet.
Ne kadar kazanıyorsun ki?
5 trilyona bir dakika.
1 milyon.
İş sahibiyim, emekliyim, çalışıyorum da hala. 5 milyondan bahsediyorsun. La benim 12 lira.
5 milyon dedim. 5 milyon demedim.
Bir dakika. 12 lira maaşım var benim. Benim senin gibi işe ihtiyacım yok.
Benim de işim yok.
Ben çalışıyorum.
Benim de işim var.
İkinci çalış. Bak ben ikinci çalışıyorum.
Tamam. İkinci çalışamıyorum abi.
Heh. Ben alıyorum.
Avrupa'da böyle bir şey var mı Avrupa'da?
3 trilyon değil araba. Konuşma. 4 trilyona gidip öbür arabayı alacağıma 1 trilyon alırım.
Var mı böyle bir şey? İkinci çalış, üçüncü çalış. Ben insan değil miyim?
3 trilyon da olsa gene gurur verici bir şey.
He? Ben insan değil miyim abi? İki çalış, üç çalış.
İnkar et.
Üç tane iş değiştir.
Ya bugün bir Audi'nin fiyatı ne kadardır biliyor musun?
Ya boş boş konuşuyor ya, diyorlar almışım. He? Yok abi, yalan söylüyor ya, ben almışım.
Zihniyet değil. Bu TOGG meselesi değil kardeşim.
Biz alamıyoruz. Türk malı yerli malı.
Heh.
Ya tamam.
Bu gurur verici bir şey. Bunu öğren. İlk önce bunu öğren, bunu. Bu gurur verici bir şey.
Abi senin 12 bin lira gelirin var.
Bırak.
Senin hiç giderin yok mu?
Hı. He?
Sigara kullanmıyor mu?
Var.
Faturaların yok mu?
Çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
Evet.
He?
Oto tamirciyim.
O da olabilir.
Para kazanıyorum.
Tamam. 12 bin lira gelirin var.
Kazanmıyorum dersem sen de çalış.
TOGG alıyorsun.
Meslek edin.
Kim inanıyor burada? Kim inanıyor?
Meslek edin.
İnanıyor musun? İnanıyor musun dayı?
İspat mı istiyorsun kardeşim?
Sen niye bir BMW'ye, bir Audi'ye gidip 10 trilyon vereceğine niye yerli arabana sen 2 trilyon 3 trilyon versen
10 trilyon vereceğine 5 trilyon vereceğine 3 trilyon kendi arabaya ver. Yine gurur verici bir şey ya. Bırakın bu işleri.
Alamıyorum diyorum, alamıyorum.
zoruna gidiyor ya?
Benim alım gücüm yok.
Ya herkes alamaz o arabaya.
Ben bundan bahsediyorum.
Alma.
Niye? Nasıl? O zaman çıkarmasın abi.
Alma o zaman.
İmkanına göre
Eğer ki
Neyi çıkarmaz?
al araba.
Yok ya.
halkı almıyorsa.
Senin keyif, tabii senin keyfine göre çıkarmaz. Ne demek?